Dudu!
Şimdi bunu yazacaksın. Oraya geçir ama temiz temiz yaz. Sonra da cevabını yazacaksın. Hem buraya yazacağız cevabı hem oraya. Hadi bakalım.
Dudu! Gel bak sana ne göstereceğim hayatım.
Efendim Perihan. Toprak'a ders çalıştırıyorum. Daha yeni gittin bizden. Ne istiyorsun?
Dudu, görmeni istediğim bir şey var. Sizden dönerken kapının önünde harikulade bir şey buldum.
Değerli bir şey mi?
Bana göre çok değerli. Sana göre de değerlidir herhalde. Gel, gel, gel.
Ben de gelip görmek istiyorum. Çok merak ettim.
Sen dersine çalış. Babana nereye gidiyorum deyip çıkacaksın. Bekle, ben bir gidip göreyim.
Toprakçığım, sen sonra gelirsin canım. Nasıl olsa hep burada olacak.
Ne oldu kızım?
Anlayabiliyorum ya, o yüzden sevindim.
Ha. <laughs>
Aferin sana. Hadi devam et.
Hadi bak daha burada da var yapacağın dersler. Hangisiydi işaretlemiştik burada. Dur bakayım.
Bu matematiği bitirelim anne, ondan sonra geçeriz fene.
Çabucak yapar onu. Bak sonra buraya yapacağız. Bütün bu sayfayı yapacağız, dolduracağız. Oo, şuraya işareti koyuyorum ki karıştırma diye. Hadi bakalım.
Hadi şimdi formüle uygula. Bak bütün sayıları al, formülün içine koy, göreceksin. Çıkacak bilinmeyen.
Ama böyle olmayacak. Bunu da yazacaksın, bunu da yazacaksın. Bunu alt alta alt alta yazacaksın. Tek soru halinde değil ki, bunun devamı bu. Buraya da yazman lazım değil mi?
Öyle ama aşamalı gitmesi lazım anneciğim. Önce formüle uygulasın, o sonucu ancak ona uygulayabilir. Biliyorsun ben yüksek matematik okudum anneciğim.
Öyle mi? Bundan hiç haberim yoktu. Ne zaman okudun?
Üniversitede okudum anne.
Ha, üniversitede matematik okutuyorlar demek.
Evet. Aferin. Uf, oy, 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 oy. Ay, ay yanağını ruj yaptım senin. Ama belki de kızsındır. Yakıştı ha Pitoş. <laughs>
Perihan, neredesin? İzinsiz içeri girip bir de gereksiz ceza almayayım Periliçe'den.
Odamdayım hayatım, gel, gel de sürprizimi gör.
Ay, bir de ayağına çağırıyor. Ay, ay o ne?
Yılan.
Yılan?
Yılan.
Ay canlı mı bu?
Herhalde baksana. Baksana. Oh.
Ay çabuk götür onu buradan çabuk.
Aa, burası benim şatom. Ne demek götür? İstediği kadar kalabilir hayvanım.
Beni buraya bunun için mi çağırdın? Ay iğrenç!
Dudu, şu harikulade, şu güzel şeye nasıl iğrenç diyebilirsin? Aklım almıyor. Oy.
İnsan olsan seni zehirler öldürür. Ama sen kalkmış bu korkunç hayvanı koynunda taşıyorsun.
Bana bak Dudu, bu sözlerini duysun Periçe seni cezalandırır. Sen yaratılan hiçbir şeye iğrenç diyemezsin. Hoppa!
Ay yaklaşma bana.
Aa, korkuyor musun?
Peri olmasam korkardım. Ama kendimi ondan gelecek zararlardan bir sihirle korurum.
Ben onu sihirle terbiye ettim, eğittim. Değil mi bebeğim? Bak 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 nasıl anlıyor biliyor musun?
Ay olsun. Biz yine de eşeğimizi, ay pitonumuzu sağlam sihire bağlayalım da.
Bak Duducuğum, nasıl yaklaşılacağını bilirsen hiçbir canlıdan zarar gelmez.
Bu piton burada mı kalacak?
Evet, hem bana arkadaş olur, hem onu çok sevdim, çok.
Peki bu hayvanın yaşayacağı doğası burası mı?
Ne yapayım yani Dudu? Koca bir tropikal o... Aa, çok haklısın. Şatomun içine senin için tropikal bir orman yaratırım. Canım pitoşum benim.
Bak, bu piton bu şatoda olduğu müddetçe bu şatoya gelmeyeceğim, bunu bilesin. Ayrıca bu iğrenç hayvanla benim şatoma da gelirsen kapıdan içeri giremezsin. Ay, bakmaya bile dayanamıyorum. Ay!
İyi de ben onu senin kapının önünde buldum. Ha, o zaman ben bacadan girerim, o da kapıdan süzülüverir.
Hah, gelsin de görsün. Yok ederim onu. Ha, şu bakışlara bak ya. Uf.
Teyzesi, teyzesi bir boynuna sarsan. Bak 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 öyle tatlı, öyle güzel ki vereyim mi?
Ay Perihan sen kafayı yemişsin. Hadi ben gidiyorum. Sana pitonunla hayatta başarılar.
Pitoş, bu Dudu var ya sizin makuleden hiç hoşlanmaz evladım. İyi ki buradasın. Artık şatoma da adım atamaz. Sayende onun yüzünü görmekten kurtuldum. Canımsın benim canım. Oh!
Ay ne bitmeyen seremoniymiş. Gün batarken geldim, güneşi ayı selamlıyordu. Şimdi de yıldızlara bakıyor. Ne de olsa periliçe. Yapacak işi gücü yok ki. Yogaydı, meditasyondu derken zaman nasıl geçer? Hah.
Korkmayın Periliçem benim.
Evet, görüyorum.
İzinsiz geldiğim için özür dilerim ama gelirken bir baktım yoga yapıyordunuz.
Şatoma habersiz gelip beklediğine göre acil bir şey olmalı.
Olmasa neden buradayım? Perihan şatosuna yılan sokmuş, haberiniz var mı?
Biliyorum, bana bahsetti.
E peki koskoca şatoda yılan beslemek sizce uygun mudur?
Yılan için bir sakıncası yoksa niye soruyorsun ki?
Ay yapmayın Periliçem. Yani çifte standart uyguladığınızı görüyorum. Koskoca ormanda yaşayan bir yılan şatoda ne yer ne içer?
Perihan bir peri. O yılanın canı ne istiyorsa onu arar, bulur, yaratır. Ayrıca kocasını köpeğe çeviren bir peri mi bunları soruyor? Hı?
Köpekler evde yaşayabilirler pekala.
Ama o bir köpek değil, bir insan. Köpek gövdesinde bir insan. Bir yılanın doğasında yaşaması konusunda gösterdiğin ısrarı anlıyorum ama sanki Perihan'a ceza vereyim diye biraz bahane buluyorsun gibime geliyor ha? Ayrıca senin kocan sanki doğasında mı yaşıyor ha? Konuşamıyor, eliyle yiyemiyor. Hastalandığında doktora değil veterinere gidiyor. Önce kendine bak, sonra başkalarına hesap sor.
Pekala tamam. Ama size şunu söyleyeyim. Perihan o yılanla benim şatomdan asla içeri giremez. Bunu talep listenize yazın lütfen.
Elbette Perihan bu kuralları bilir ve uyar. Eğer bilmiyorsa da ona ben hatırlatırım.
Ah, kendisinin haberi var. Ben az önce hatırlattım. Eh, madem Perihan'ı kayırıyorsunuz, ben boşuna gelmişim. O zaman gideyim.
Bak Dudu, Perihan eğer bir hata yaparsa hiç merak etme. Ben ona da gereken cezayı veririm. Ha, ayrıca bir de şu var. Bir daha benim şatoma gelirken Dudu gibi gel, böyle genç halinle gelme. Bu da benim şatoma giriş kuralı.
Tamam, nasıl isterseniz. Size sihirli geceler.
Sihirli geceler size de. Cürmün kadar yer yakarsın Dudu.
Ne yapıyorsunuz Toprak?
Dizi seyrediyoruz. Neredesin?
Tam yanındayım. Televizyona bakıyormuşsun gibi yap. Çaktırma. Babanın dikkatini çekecek.
Ay tamam. O kadar merak ettim ki. Perihan teyze seni niye çağırmış? Ne gösterdi?
Hasta şey. Şatosuna piton almış.
Ne? Piton mu almış?
Ne oldu kızım?
Yok, bir an sancı girdi de karnıma.
Üşüttün mü kızım sen? Ah kızım sen beni hiç dinlemiyorsun ama ya. Anneannesi sürekli söylüyorum çıplak ayakla yere basma diye. Saçını yıkadıktan sonra kurut diye. Bak olacağı buydu, hastalandın işte.
Yok geçti geçti. Bir an geldi geçti.
Eminsin değil mi? Geçti yani.
Geçti.
Hep diyorum ani çıkışlar yapma diye.
Affedersin anneanne ama yani piton dedin. Nasıl ya? Yılan mı besleyecek? Çok şaşırdım.
Bak söyle ona sakın buraya yılanıyla gelmesin. Ben çok korkarım. En büyük fobim. Biliyorsun Dudu. Yılandan hoşlanmam.
Biliyorum hayatım. Söyledim zaten. Tembihli.
Ama o bir şeyi sevince bağlanır. Yanından hiç ayırmaz. Hele hele bir canlıysa.
E o zaman şatomuza gelmez olur biter. Ben bir terasıma çıkayım, burası çok kalabalık. Sen benim yerime idare et kopyacığım. Zaten hep öyle yapıyorum. Rahatına bak Dudu. Ha hay! Sen benim şatoma öyle çat kapı gelir misin? Taci'yi öyle gözümün içine baka baka ellerinle yedirir misin? Al sana Perihan. Asla anlayamayacaksın. Hepsi benim tuzağımdı. O pitonu kapının önüne koyan da benim. Artık yalnız kalma da bize gelme diye. Zira Taci o pitonu gördüğü zaman senin yanına adım bile atmayacak. Hay! Ay, hiç güleceğim yoktu. Yaşasın keskin zekam. Hepinizi parmağımda oynattım. Ha ha! Ay, çok yoruldum ya. Amma yürüdüm ben. Ah.
Betüş haklı. Dudu'nun sihirle yaptığı bu yerde bir piton olması imkansız.
Evet. Evet, onun işi olabilir, haklısınız.
Olabilir de niye?
Periliçem, olur olmaz şeyleri sihirli aynadan izlememiz yasak. Biliyorum. Acaba bu defalık neler olup bittiğini izleyebilir miyiz? Onun için geldim şatonuza.
Elbette bakalım. Bizi senin onlarla olduğun güne, yani düne götürsün.
Bu da kimin nesi?
Anne birini bekliyor muyduk?
Yo.
Aa. Ya o zaman zahmet olmazsa sen bakar mısın? Ben şimdi bir yabancıysa böyle eşofmanla falan karşılamayayım. Ayıp olmasın.
Tabii tabii. Bak bakalım kim geldi. Sürpriz!
Aa, Perihan teyzeymiş. Hoş geldiniz. Bu ne güzel sürpriz.
Canım çok teşekkür ederim. Canım.
Aa, can arkadaşım gelmiş.
Aman ne sürpriz, aman ne can arkadaş ne can.
Ben zaten torununa geldim, sana değil, konuşma.
Torununa mı, Taciye mi bilinmez.
E baktım o kadar davet ediyorum ediyorum gelmiyorsunuz, ne yapayım? Onlar gelmezse ben giderim dedim, geldim işte.
Vallahi ne deseniz haklısınız Perihan teyzeciğim ama yani malum ben çok çalışıyorum. Toprağın okulu var falan, fırsat bulamıyoruz ama mutlaka gelecek hafta geleceğiz. Söz.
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 Tamam.
Heh.
Bakın size neler getirdim. Tuzlu pastalar, yaş pastalar. Bir çay demleriz, oturur içeriz, sohbet ederiz.
Hay hay.
Ver bakalım can arkadaşım. Ben bir çay demleyeyim de hep birlikte yiyip içelim. Tuh yazıklar olsun sana.
Buyurun.
Her şeyinle bana benziyorsun da şu Perihan'a ne diye haber vermeden çat kapı geliyorsun diyemiyorsun.
Mersi.
Demesine derim de damadının önünde yakışık alır mı Dudu? Tamam bana bırak, ben bu denste ne yapacağımı biliyorum.
Gel canım.
Anneanne bak gene ne yapıyorsun sihirli kazanın başında? Lütfen sihir yapma, ceza alacaksın. Tamam Perihan teyzeyle aran iyi değil ama otur. Zaten kopyan senin yerine her şeyi yapıyor.
Ha Toprak, sen karışma bana anneanneciğim. Hadi aşağı in. Sevgili Perihan teyzeciğinin yanına. Merak etme. Öyle acayip bir sihir mihir yapıp kendimi ceza alacak riske atmayacağım. Sadece kendimi onu görmemek için koruma sihrini alacağım o kadar. Aa, bana güvenmiyor musun? Hadi aşağı in lütfen. Bulduğu her canlıya tüm kalbiyle bağlanan Perihan'a, bir yılan gördüğünde korkudan tir tir titreyen Taci'ye bir daha yaklaşamasın diye öyle bir yılan yarat ki onu buradan giderken bulsun. Benim de onu görmemem için bir bahanem olsun.
Bak sen şu şeytan perinin işine.
Ben de Periliçem bu hayvan niye bu kadar sakin duruyor diyordum. Hayır ben onu sihirledim zaten zararı olmaması için. Periliçem belki de bunun içine peri zehiri koyacaktı. Gel canım, gel benim bir tanem. Gel güzel tatlı yaratığım.
Evet Dudu. Cezana hazır ol. <laughs> Yarın sabah koynunda bir yılanla uyan da gör bakalım.
Ah! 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 Ay! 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 Ah! Ah! Ay! Ay! Ah! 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 Ah!
<laughs> Dudu, bir defa daha masken düştü işte. Oh!
Yalancının mumu yatsıya kadarmış. Pitonun hayırlı olsun Dudu.
Toprak!
Efendim anneanne.
Kızım neredesin?
Okuldan sonra babamın yanına gidecektim ya. Nihayet maaşını almış. Bana alışveriş yapacakmışız.
Mano'da. Ne istersen sana ben alamam sanki. İlla bekliyor maaşını alsın. Aldığı gibi seni oradan oraya götürecek. Elbiseler, kitaplar falan. İyi. Kaçta geleceksiniz? Ben yemekleri sihirle hazırladım. Ona göre kopyama söyleyeceğim ki siz gelirken sofrayı kursun. Yaklaşırken haber verin, tamam mı?
Kaçta geleceğiz bilmiyorum ki. Hala ofisteyiz. Ben babama söylerim, o seni arar.
Sadık orada mı?
Yok eniştem, o bugün dışarıda toplantıdaymış. Çok yorulmuş, direkt eve gitmiş.
İyi, iyi. Madem ben onlarla konuşurum, hep beraber burada oluruz. Hadi öptüm.
Hadi ben de.
Sen şimdilik kaybol. Ben lazım olunca seni getiririm.
Peki.
Taci, ben 5 dakikalığına Betüş'e gidip geliyorum. Şuna bak. Notu yollayana kadar bir zahmet yukarı gelip söyleyemedi.
Ne müşteri var ne Betüş ne de pastalar. Allah Allah, tahliye mi ediliyor burası? Ah canım, tuvalet temizliyor. Kıyamam ben torunuma. Betüş bunları sihirle hiç bu pis koku eziyeti çekmeden halledebilirdi. Acaba ne oldu da o burada değil? Neyse, görünüp kapıdan girip Betüş nerede diye soracağıma Betüş'e gidiveririm.
Ay, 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 anne ödümü koparttın.
Anasından korkan ilk kişi sensin herhalde.
Ay anne yani bazen öyle bir oradan buradan çıkıyorsun ki ödüm kopuyor.
E sen beni tanımıyor musun? Ben sürprizlerle dolu bir kadınım.
Ay anneciğim biliyorum çok sürprizli, çok hoş bir kadınsın da ben de hamile bir kadınım.
Aman sen de fanilerle yaşaya yaşaya kendini fani sanmaya başladın. Sen fani değilsin ve peri doğuracaksın canım.
Anneciğim babası fani, belki de peri doğurmayabilirim.
Ha yani zenciyle beyaz biri çocuk doğurursa çocuk zenci olur hesabı yapıyorsun. Toprağa bak, hık demiş anasının burnundan düşmüş. Hem kendi hem yüzü hem huyu tıpkı annesine benziyor.
Ya tam tersi olursa, ya babasının genleri baskın çıkarsa?
Ama istemem istemem. Benim torunum peri olacak. Benim torunum peri olacak.
Ay tamam anne neyse neyse lütfen bir daha öyle patladınak gelip beni korkutma. Ne olur ne olmaz.
Ay ne var bunda korkacak canım? Ay sen de her şeyden korkmaya başladın.
Ben de sizi fani babadan doğurdum. Hatırlıyorum da hamileliğimde ay ne rahat geçirmiştim hamileliğimi, nasılsa periyim diye maceradan maceraya atmıştım kendimi. Bungee jumping yaptım, rafting yaptım, neler yaptım. Hiçbir şey olmaz. Bu arada ben de sizi akşam yemeğe gelir misiniz diye çağırmaya gelmiştim buraya.
Ay anneciğim maalesef gelemeyiz. Kafe kapalı 3 gündür. Önündeki yolda tadilat var. Onun için toz toprak hepsi içeri girdi. Barış'la Cem de ben hamileyim yorulmayayım diye kendileri gittiler orayı temizlediler. Akşama da yemeğe bize gelecekler.
<laughs> Benim bundan hiç haberim yok ve ben demek ki davetli değilim.
Aa aşk olsun anneciğim, buyurun siz de gelin.
Ben sorduktan sonra kıymeti mi kalır? Ayrıca baksana kafeniz kapalıymış, siz tatildeymişsiniz. Bunlardan hiç haberim yok benim.
Aşk olsun anneciğim, yapmayın, hafta sonu girdi araya. Çocuklar da Sadık'tı falan derken unutmuşum işte.
Anacığını hatırladığında sorarsın gelirim. Kızım.
Ay anne, anne, anne.
Ay, ay, ay. Güzel kızım benim, tatlı kızım benim. Büyüyünce de hep böyle anneciğinin dizinin dibinde ol, değil mi? Beni yalnız bırakma. Böyle vefalı, anneciğine çok düşkün bir kız ol, değil mi? Hı? Hudu? Hudu hudu hudu. Brrr. Abala bala bala. La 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 bala bala kızım. Abala kız. Başarı bala bala. Hudu hudu. Başarı bala bala. Dö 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 dö. Brrr. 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 Abala bala. Bak bak. <laughs> Yapabiliyor musun böyle? Yap bakayım. Yapamadın. Ha, memeni çıkar. Yap bakayım. Oh. Oh. <laughs> Ay ay ay.
Aa bak ne geldi aklıma. Anneanneyi de arayalım, o da gelsin bizimle ha? Değil mi?
Hiç sanmam ama sen yine de bir dene. Şimdi sen şatoya gitmeyeceksin diye bayram eder. Şu babamı sihirleyeyim de işi çabuk bitsin. Yoksa patlayacağım.
Alo?
Ah, ne haber anneciğim?
İyi. Senden?
İyidir anne ya. Ofisteyiz, hala çalışıyoruz. Biraz geç çıkacağım.
Görüyorum. Kısa kessen. Kaçta gelirsin?
Ya ne diyorum, biz şimdi alışverişe gidecektik ya Toprak'la. Gitmişken dışarı diyoruz bir de güzel yemek yiyelim. Sen de gelir misin?
Aa yok, çok teşekkür ederim. Ben biraz yorgunum, burada kalayım.
Ya hadi anneciğim ya, Allah aşkına hadi gel sen de. Bütün gün evdesin zaten.
Ah teşekkür ederim benim düşünceli damadım. Ama yok, ben burada şato, kendi evimde çok mutluyum. Akşam gelince görüşürüz. Siz keyfinize bakın.
Ah anneciğim ah. Yani sesin öyle isteksiz duyuluyor ki yemin ediyorum teklif var ama ısrar yok. Tamam anneciğim peki. Biz de çok geç kalmayız herhalde. Akşam evde görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Keyfinize bakın. Güle güle.
Sağ ol anneciğim.